Hepinize merhabalar arkadaşlar. Biz birkaç, birkaç gün önce Elbistan'a geldik. Ve şimdi Soğucuğa geldik.
on beş tatiliniz kutlu olsun.
Evet, on beş gün tatil nedeniyle. Şimdi ise burada bayağı bir kar yağdı. Hepiniz görüyorsunuz. Şimdi bu karla oyunlar oynayacağız. Önce kar topu.
Ben hepinize merhaba arkadaşlar.
Sonra kardan adam yaparsak kardan adam yaparız küçük bir tane.
Biz yapamayız valla.
Yaparız bence. Çok güzel şeyler yapacağız.
Bakın şimdi arkadaşlar.
Ağaç, ağaçlardaki karları da görüyorsunuz.
Oh! Oh!
Her taraf kar doldu.
Ellerim. Ellerim.
<laughs>
Ellerim. Ellerim.
Güney'le toprağın eldivenleri arabada kaldı.
Ellerim.
Onlar takamadı. Şimdi ben kara elime aldım. Size göstereyim şöyle. Şimdi burada bir sürü kar olduğu için kardan adam yapabiliriz de çığ düşüyor.
Hani? Hani? Hani öyle?
Arkada. Evet, şimdi biz kardan adam yapmaya yavaşça başlayalım.
Şimdi olmuşsun. Yukarıdan çığ düşüyor. Toprak gitsene o çığ ya.
Yes, bilemedim. Güney Toprak yardım eder misiniz kardan adam için?
E neye yardım edek?
Kardan. Kardan adam ama.
Ne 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 yapamayız. Hiç gücü yok. Biraz kar verelim biraz.
Evet arkadaşlar, küçük bir kardan adam yapsak daha iyi olur. Çünkü birleştirsek hepsini. Geri dağılırsa işte öyle zaman kardan adamımız bozulur. Şimdi ben gideyim ağaçlardakilerini de toplayayım.
Arkadaşlar.
Daha çok var ama.
Yapacak ne bilmiyorum. Eldivenleri getirmedim mi? Hadi bunu aldım. Bakın kar topu var elimde. Güney benimle gel. Bu ne oldu?
Arkadaşlar ben diğer eve gidiyorum. Toprak geri geliyorum. Yolu açsana.
Hadi çok soğuk oldu. Güney. Bir bir takip et, sana bir tane kar göstereceğim.
Arkadaşlar. Hani kar? Hani hadi bir.
Gel, gel bir. Evet arkadaşlar, kardan adamın kafasını yapmaya çalışıyorum.
Video bitti mi? Benim video bitti mi? Hı?
Arkadaşlar, kardan adam yapmaktan vazgeçtik.
Kartopu savaşı!
Şimdi kar topu savaşı yapacağız.
Benim eldivenim yok.
Bana hayır.
Ya bana da benim eldivenim yok.
Benim eldivenim yok. Ya eldivenim yok diyor.
Nereden?
Gel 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 bir kere buraya gel gel.
Evet arkadaşlar, birazdan içeriye gireriz.
Arkadaşlar bakın Yasemin ablamın evi.
Evet.
Ah ah
Gördüğünüz gibi her taraf kar doldu. Her taraf bembeyaz.
Dünya tek biz ikimiz.
Dur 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 dur. Dur dur güne güne dur dur. Güne gel.
Evet arkadaşlar, biz şimdi karın oraya gidelim.
Hayır çatıda.
Dur.
Merhaba. Emeğini yapıyoruz. Dünya tek, biz ikimiz. Sen de
Gel bir kere ayaklarını şeylerinizi çıkarın, ayakkabılarınızı. Ha, çıkarın içeri gidin, ayaklarınız biraz şey olsun. Temizle yapın şimdi çıkarın. Dur.
Evet arkadaşlar, içeriye giriyoruz.
Oy. Dur Eren dur. Toprak.
Evet arkadaşlar, şimdi içeriye girdik. Şu karda kullandıklarımızı açalım hemen.
Arkadaşlar elektrik yok.
İki çıkartalım.
Aha. Anne elektrik. Bana çalışmıyor.
Şey şarkı diyor. Şey, şey.
Toprak. Gel.
Ne?
Gel.
Neredesin?
Gel. Bak yavaş ya.
Çıkarma, çıkarma, çıkarma.
Eve gel, çok güzel kokuyor şu an. Meyve suyu var.
O çürüdü. Arkadaşlar bakın. Burası benim sürekli girdiğim yer.
Evet arkadaşlar, Güney'in burası sürekli girdiği yer.
Sürekli, sürekli çıkardım buraya. Hatta geri çıkacağım.
Terlikleri giyseydiniz yere.
Yere hadi kardeş.
Banyo, mutfak. Evet arkadaşlar, burası mutfak.
Banyo, banyo bak.
Mutfak ve banyo var ikisi de. Çok güzel.
Nene.
Heh.
Ben dolaptaki şeyleri kapattım. Aç aldım.
Yo yo, artık az ki hava girsin.
Ne diyor?
Evet arkadaşlar.
Bak.
Evet arkadaşlar.
Fişi nerede? Fişi bırakmıyor.
Gördüğünüz gibi her taraf bembeyazdı.
Nene. Nene.
Heh.
Bir gelsin telefonu.
Hayır hayır gideceğiz, ayaklarınız buz gibi üşürsünüz, gel gel.
Nene biraz izleyeceğim lütfen.
Elektrik yok, elektrik yok.
Lütfen.
Elektrik yok.
Evdeki olmasa ne?
Lambalar yanmıyor ki.
Arkadaşlar burası benim odam.
Şarkı indirmiş. Heh.
Ya burada su var mıdır?
Su yok yok.
Evet, görüşürüz arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Daha fazla Elbistan'da video çekmemizi istiyorsanız kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayınız.
Aşağılara şey çekme dayı gönder.
Görüşürüz.
Nene ben mutfağa geleceğim. Size ne izleyeceğiz orada?